Kışın işte rahatlamak için şimdiden odunları kesiyoruz, yuvarlıyoruz ırmaklardan aşağı, alttaki yola. Alttaki yola yuvarlayacağız. Su çıkıyor ağaçtan. Bunu kesemeyiz, bu çok büyük ya. Şöyle genişliği, bu da kökü yok. Birader de kesemiyor onu. Bu nereden düşmüş? Ha, oradan düşmüş bak. Kardan dolayı düşmüş ha. Bak şuradan da düşen var. Oradan da bir ağaç düşmüş. Oradan bir ağaç düşmüş. Bu o. Ulan bu ne ya? Bir tane daha vardı ya, o nerede? Aa bu, aa bu. Aa bu da o. Öteki. Bu da ağaç. Buradaki ağaçları kestiler, ormancılar aldılar. Tamam mı? Şimdi bu ağaçlar beş sene sonra burası yine orman olacak. Yani beş sene geçmez yine orman olur. Önceden buralar hiç burada ağaç yoktu bu bölgede, buralarda. Hep dikenli şeydi, çay, inekler için çayır biçilirdi buralarda, bu yukarılarda. Şimdi buralar oldu hep orman. Kestin mi?
Bu taraftan indim de bakayım benzinin şey ettim.
Bir ağaç daha oradan düşmüş. Daha onu da alacaksınız mı?
Ne? Yok o onlar.
Onların ha.
Tamam.
Bu da
Buna azıcık benzin tök de götür.
burada şey diyeyim. Benzin mi bitti?
Az kaldı. Çağ çalışmaz şey etmez.
Ulan bu ağacı keser mi o birader ya? Koca ağaç. Yağ da koyacaksın da. Var mı yağ?
Ya buna katmışım. Dur bakayım.
Yağmur başladı birader.
Bunu keselim de yuvarlayalım bakalım gider mi? Hemen gidelim.
Ulan buradan aşağı çok işimiz var yani ya. Avluların altı da odun dolu. O altı da odun dolu. Bunları aşağıki yola yuvarlayacağız.